Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdiki videomda küçük bir kız çocuğu için etek yapmaya çalışacağım. Ben de küçülen çocuklarımın kazağı vardı. Kol bölümlerini kestim ve alt bölümünden bir etek yapacağım. Şöyle alt bölümünün eğrilerini alacağım şimdi. Evet, burasını kestik. Ve kalan parçamdan, yanlardan kalan parçamdan bunu ikiye kesiyorum. Ve bu şekilde tekrar geri katlayacağım. Şimdi bunları buradan teyerleme yapacağım ve sonra dikiş makinesinden yine geçireceğim. Sabitlemek için şimdi yapıyorum ve dikimi kolay olsun diye. Burası. Evet arkadaşlar, burasını da diktik. İki bölümü de diktim. Dediğim gibi teyerleme yaptım ve sonra dikiş makinesinden geçireceğim. Ve tek bölümünü de kesiyoruz, yapıyoruz. Evet, bu kenarlarını da dikiyoruz. Buralarını da yapıyoruz. Evet, burayı da diktik. Evet, bunları içine yapıyorum. Buraları sabitleyeceğim. Ve arkasının şu şekil olmasını istiyorum. Evet, buraları sabitliyorum. Her iki tarafı da sabitleyeceğim. Ve ön taraflarına ben düğme dikmeyi düşünüyorum şu an. Evet, bunları da şimdi buradan sabitliyoruz. Ve ben buraya birer tane şöyle bir düğme dikmek istiyorum. Hem görünüş açısından hem de güzel duruyor. Evet, burayı da sabitliyoruz. Evet. Şimdi buradan da düğmesini dikelim. Bunun gibi artık bundan sonra birkaç videoda için paylaşmak istiyorum. Evet, ortaya da bir tane dikiyoruz.
Bu şekil. Ve şimdi şu ön taraflarına bir süsleme yapmak istiyorum. Benim şöyle bir ipim var. Bundan ufak bir hurdale tarzı. Hem eteğimize de güzel yakışır. Ben şöyle düşündüm. Etek kısmımız bu şekilde olduğu için bunu şöyle ters çeviriyoruz. Ve bunu şu şekilde yapmak istiyorum. Düğüm içine gelecek. Dıştan görünmeyecek. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Aynen. Evet arkadaşlar, etrafına bu şekilde yapmak istedim. Bu arada ben videolarımı kısa kısa kesmek istiyorum. Hani videolardan uzun olduğu zaman sıkılanlar için. Burası bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Ben bir küçük kız çocuğu için eteğimi yaptım. Siz de yaparsanız. Bu arada videolarımı beğenmeyi, bana abone olmayı unutmayın. Abonelerim ücretsizdir. Hoşça kalın.